Etkinliğini yapalım gidelim. Şimdi bu bilet etkinliği hangi tarihti? 3 ile 10 Şubat arasındaki bilet etkinliği olacak bu. 6 ile başlayan biletleriniz olacak. Yani 600.000 ve 607.991 arasındaki biletler olacak. Bunu da yapalım. Bunu da halletmiş olalım. <clears throat> Burada mısın Arya? Ne var sırada? 3-9 Şubat bilet etkinliği. Evet, 20 kez 1000 liralık bilet numaraları oluşturacağız. İlk 1000 lira kazanan bilet numarası 607 977 607 977. Arya, bunu hızlı hızlı yapacağım. Tam olmazsa yayından sonra da atladığım bir yer olursa takip edersin. İkinci bilet numarası 602 091 602 091. Tamam, bunu çift çift söyleyeceğim. 3 3 söylemeyeyim. Üçüncü 1000 lira kazanan bilet numarası 60 09 20 60 09 20. Dördüncü 1000 lira kazanan bilet numarası 60 25 59 60 25 59. Beşinci 1000 lira kazanan bilet numarası 60 54 25 60 54 25. Bu arada tarihi de söyleyeyim. Bugün ayın 16'sı 2 Şubat. Üf, tam karman çorman ya. 16 Şubat 2023. Kaç dedik buna? 6 mı bu? Bu 6 mıydı? 60 34 46 mı? Ne oldu? İnternet mi gitti ya? 7 60 68 37 60 68 37. 7. 1000 lira, 1000 lira kazanan bilet numarası.
60 62 97 8. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 62 97 8. 1000 lira kazanan bilet numarası. 9. 1000 lira kazanan bilet numarası 60 çift 0 56 60 çift 0 56 9. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 48 44 10. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 48 44 10. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 08 42 60 08 42 kaç bu? Yok buradasın abi. 60 16 16 mı röntgen? O senin biletin mi? Kaç oldu? Dur ya bir kafam karıştırmayın ya. 60 08 42 11. Tamam. 60 58 36 12 12. bilet numarası. Bir dakika, şu buradan ayar yaptık mı ya? Şu tamam. Kaç dedik buna? 60 58 36 12 idi. 13'ü oluşturduk. 60 28 15 60 28 15 15. 1000 lira kazanan bilet numarası 60 61 35. 600 biletler işte geçen haftanın. Aynen aynen vampir. Bu 3 ile 9 Şubat arasında toplamış olduğunuz biletlerin. Lan Ömer dur lan, birinci çinko falan yazıp durma, gözüm gidiyor oraya ya. Kaç bu? 60 61 35 14. 15'i çekiyoruz. Arada kaçtı mı? Nasıl ya? Nasıl 15 dedim? Hayır ya, 15 çekeceğiz işte. Araya. Şimdi 15 oluşturuyoruz. O az önce bu 14. Şimdi 15. 60 28 67. Ömer yüzünden bir şeyler yazıyor. 60 28 67. 15. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 37 74. 16. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 11 63. 17. 1000 lira kazanan bilet numarası. Şu arada yazdıklarınızı silin. Elsa. 60 11 63. 17. 1000 lira kazanan. 60 26 55. 18. 1000 lira kazanan bilet numarası. 60 26 55. 19'u çekiyorum. 60 11 78. Sana bir at alalım ya. Kimi alıyorsun? Ha, Ömer'e mi?
Bu 19'du. 60 11 78. Evet, son 1000 lira kazanan bilet numarası 60 18 94. 60 18 94 son 1000 lira kazanan bilet numarasıydı. Şimdi ne var sırada Arya? 5 kez 2000 liralık bilet oluşturacağız. İlk 2000 lira kazanan bilet numarasını oluşturuyorum. 1000 TL mi Sezgin? Ha, sana mı geldi 1000 lira? Tebrikler. 60 18 94 dedik. 2000 lira kazanan bilet numarası 60 05 54 60 05 54 İlk 2000 lirayı kazanan bilet numarası 60 52 74 60 52 74 2000 lira kazanan ikinci bilet numarası 60 03 85 60 03 85 üçüncü 1000 lira kazanan bilet numarası 60 13 91 60 13 91 dördüncü 2000 lira kazanan bilet numarası 60 57 35 60 57 35 5. 2000 lira kazanan bilet numarası oldu. Tebrikler. Şimdi ne var sırada Arya? 3 kez 5000 liralık bilet oluşturacağız. 5000 lira kazanan biletleri oluşturacağız. İlk 5000 lira kazanan bilet numarası 60 40 88 60 40 88. İlk 5000 lirayı kazanan bilet numarası. İkinci 5000 lirayı kazanan bilet numarası 60 26 86 60 26 86 ikinci 5000 lirayı kazanan bilet numarası. Üçüncü 5000 lirayı kazanan bilet numarası 60 59 42 60 59 42 üçüncü 5000 lirayı kazanan bilet numarası oldu. 5000 liralıktı. 5000 lira olan biletleri de bitirdik. Şimdi ne var sırada? Evet, 2 çarpı 15.000. 2 tane bilet numarası oluşturacağız. Her bir bilet numarasının değeri 15.000 lira olacak. Bol şans geliyor. İlk 15.000 lira kazanan bilet numarası 60 40 96 60 40 96 ilk 15.000 lirayı kazanan bilet numarası.
60 40 96 ilk 15.000 lirayı kazanan bilet numarası oldu. İkinci 15.000 lirayı kazanan bilet numarası 60 72 06. 60 72 06 ikinci 15.000'i kazanan bilet numarası oldu. Tebrikler. Ve son sanırım kaldı 25.000 liralık ödül havuzunun en büyüğü olan 25.000 lira kaldı sanırım. 20.000 mi? 20.000 mi oldu? 20 mi 25 mi o? Ha, 25. Tamam, 25.000. Kirve hoş geldin Kirve. Evet, 25.000 lira 3 Şubat 9 Şubat arasında toplamış olduğunuz biletlerin etkinliğini bugün bitiriyoruz. Bu son oluşturacağımız bilet 25.000 lira ödül kazandıracak bilet numarası sahibine 25.000 liralık bilet numarası geliyor. Bol şans. 60 çift 0 54 60 çift 0 54 25.000 lira kazanan 3-9 Şubat etkinliğindeki büyük ödülü kazanan bilet numarası oldu. 60 çift 0 54. Tebrikler kazananlara. Akşam tekrar bir yayın açar mıyız? Bakacağız duruma göre. Böyle.